Hepimiz bu küçük boku besledik. Tüm dünya besledi ve bu küçük bokun boklarını bile temizledik. Pou, tüm dünyayı esir alan ve dünyanın en basit oyunu nasıl geliştirildi ve neden bu kadar popüler oldu? Hatta oyunun popülerliği Japonya'yı bile karıştırdı. Oyunun arkasında kim var ve neden başka Pou oyunu çıkmıyor? Daha fazlası için izlemeye devam edin. Tamagotchi. Çok garip bir isim ve daha önce çoğunuzun duymadığını eminim. Ama benim gibi 97 doğumlu ya da yaşı daha büyük olanlar varsa belki hatırladı. Tamagotchi, Japonya'da 1996 yılında çıkartılan bir sanal bebek ya da evcil hayvan. 1997 yılında tüm dünyaya yayılıyor ve anahtarlıklardan dönemin akılsız telefonlarının kenarlarına kadar yerleşiyor. 3-4 tane tuştan faydalanarak bu zikir cihazına benzeyen teknolojik aletten insanlar kendi evcil hayvanlarını ya da sanal bebeklerini besleyip büyütüyorlar. 2000'li yılların başlarına kadar çok popüler bir üründü, hatta benim bile vardı. Daha sonra akıllı telefonlar çıktı, mertlik bozuldu. Pou videosuna neden böyle bir Japon ürünüyle başladım derseniz, çünkü Pou'nun esinlendiği şey bu Tamagotchi. Bandai Namco firmasının ürettiği bu ürün akıllı telefonlara taşınmakta ve güncellemede çok geç kalındı. O sırada Lübnan'da bir genç yazılım becerilerini test etmeye çalışıyordu. Daha doğrusu her şeyi sıfırdan öğrenmeye çalışıyor desek daha iyi olur. Evet, Pou'yu geliştiren adam aslında bir yazılımcı değildi. Paul Salameh isimli 24 yaşındaki genç neredeyse temel konuların hepsini Google'dan öğrenmişti. Ve en iyi bildiği şeyi yaparak, yani azimle çok çalışarak oyun geliştirmeyi basitçe öğrendi. Pou insanların gözünde Tamagotchi 2 olarak görülse de ondan çok daha renkli ve gelişmiş bir tasarımı var. Oynanışı da daha güzel. Bandai firması bunu çok geç fark etti. Detaylara değineceğim, izlemeye devam edin. Pou nasıl geliştirildi ve başarısının sırrı neydi? Beyrut şehrinde yaşayan Salameh, Pou işine başlamadan önce ufak tefek kod işleriyle uğraşıyordu ve en azından Pou'dan önce şu an piyasada olmayan amatör bir mobil oyun çıkardı. Bu bile o zaman 23 yaşında olan Paul'u heyecanlandırmaya yetmişti ama asıl amacı daha geniş kitlelere hitap edecek basit bir oyun yapmaktı. Kendine bir plan hazırladı ve dedi ki her sabah erken kalkacağım ve oyunum için çalışırken kodlama becerilerimi de internet üzerinden geliştirmeye devam edeceğim. Bu çalışma şeklini 6 ay boyunca uygularsa kusursuz bir oyun çıkartacağını düşünüyordu. Dediği gibi de yaptı. Sabah kalktı, oyunu hakkında düşündü, neler yapabileceğini planladı. Daha sonra sadece Google'dan yani internetten yazılım bilgilerini parça parça geliştirdi. Hatta bazı zamanlar öğrendiklerini uyguluyordu. Daha sonra tekrar bir şeyler öğrenip oyunu geliştirmeye devam ediyordu. 2012 yılının Ağustos ayına girdiğimizde artık neredeyse oyunun her şeyi hazırdı. Paul o dönem çok yaygın olarak kullanılan Android ve BlackBerry telefonlar için oyunu çıkartacaktı. Ama tek bir şey kalmıştı, oyunun ismi ne olacak? Zaten bu isim bulma olayı en zor kısım dostlar. Ben bile kanalın ismini koyarken ne koyacağımı bulamadım, kendi ismimi koydum.
Paul da aynı kafada düşünmüş ve arkadaşlar ona Pou olarak seslendiği için oyunun adını Pou koymuş. 5 Ağustos günü ise Android ve BlackBerry için oyunu ücretsiz olarak yayınladı. 13 Mart 2024 yılında ise 1.99 dolar fiyat etiketiyle iOS cihazlar için yayınladı. iOS için bu kadar geç yayınlanmasının bir sebebi vardı. Hem Apple'ın politikaları hem de oyunun nasıl bir etkileşim alacağını merak ediyordu. Ve geçen 2 senede 100 milyondan fazla indirildi. Ve tahmin edebileceğiniz gibi oyunun iç satın alımlarının fiyatları yüksek olmadığından insanlar ufak tefek para yatırmaya aksatmıyordu. Şu an bile oyunda satın alınabilir en pahalı şey 80 TL. Ve bu büyük patlama popülaritesini kaybetmiş Tamagotchi'nin sahibi Bandai Namco'nun dikkatini çekti. Ve adamlar öyle bir heyecanla Android oyun piyasasına oyunu port etmeye çalıştılar ki her şeyin plansız olduğu belliydi. Çünkü adamlar bildiğimiz Tamagotchi cihazını aldılar, direkt telefonlara koydular gibi bir şey oldu. Yani karşısında renkli ve daha yeni duran gelişmiş bir oyun var. İnsanlar neden daha eskisini tercih etsin, değil mi? Aynen de öyle oldu ve Pou ünlenmeye devam etti. Hatta Paul abimiz durumu şöyle açıklıyor. Henüz iOS sürümü yayınlanmamasına rağmen insanlar Pou'yu o kadar çok sevdi ki dövmesini yaptıranlarını gördüm diyor. 13 Mart 2014'te ise Pou artık iOS'ta. Apple kullanıcıları oyunu deli gibi bekliyor olacaklar ki satış rakamları patlıyor ve oyunun şu an bile devam eden aile uygulamaları ve çocuk oyunları arasında hala birinci sırada. Peki Pou neden bu kadar sevildi? Gerçekten uygulaması bu kadar güzel miydi? Paul abimiz o kadar zeki ki dostlar, mobil oyun anlayışını yıllar önce kafasında oturtmuş. Bakın şu an bilindik online mobil oyunlar haricinde tutan ve milyonlarca indirilen oyunlara bir bakın. Göreceğiniz ortak nokta basit ve anlaşılır olması ve günlük oynanış mantığına hizmet etmesi. Yani bir kullanıcı oyunu indirdiğinde bir günde sıkılıp silmeyecek ve bir amaç verip uzun süre her gün oyuna girmesini sağlayacaksın. Bunu ya bazı etkinliklerle ya da oyun içi zaman dilimi anlayışıyla yapabilirsiniz. Pou'yu hatırlayın. Pou pisletirdi ve bokunu almazsak kokar ve kirlenirdi. O zaman mutsuz olurdu, banyo yapması gerekirdi. Tüm bunlardan sonra acıkırdı. Tamam, herkes tüm bunları Pou'yu biraz kasmak için birkaç hafta düzenli yapardı. Ya sonra yine sıkılacaklardı. O zaman devreye Paul abimiz giriyordu ve oyuna yeni yiyecekler, farklı fiyatlandırmalar, kıyafetler ve Pou'nun yaşam alanını güzelleştirecek dekorasyon ürünleri. Tüm bunları satın alacak parayı nereden bulacaktı bu insanlar? Tabii ki mobil oyun içerisindeki mini oyunlardan. Bu sayede sanki sizin bir evcil hayvanınız gibi Pou'yu daha iyi hale getirmeye, yani 270 seviye olana kadar uğraşmaya çalışacaksınız. Ve bu formül fena halde tuttu dostlar. iOS satışları patladı. Android'in uygulama içi satın alımları çok güzel gidiyor. Tabi bu sırada Bandai abimiz deliriyor. Ulan kaç yıllık şirketiz, Japonuz, elin Lübnanlısı geldi oyun sektöründe bizim önümüze geçti, ne yapacağız şimdi derken renkli ve bizim Pou'ya benzeyen bir mobil oyun çıkarttılar. Ama nafile, geçti Bolu'nun pazarı. Günümüz itibariyle Pou sadece Google Play'de 500 milyondan fazla indirildi ve hala App Store'da aile Uygulamaları sırasında bir numara. Paul abimiz de Zakeh diye bir şirket açtı ve birkaç kişiyle markasını hala büyütmeye çalışıyor. Ama farklı bir tarzda. Burası da ayrı bir konu. Ayrılmayın, devam ediyoruz. Paul abimiz parayı buldum diye şımarmamış, garip bir hayatı var ve işi hakkında garip fikirleri var. Sabah uyanır, dişlerini fırçalar ve hemen PC'sinin başına geçip maillerini kontrol edermiş. Ve dediğine göre okunmamış 50 binden fazla maili varmış. Sadece işe yarayanları okurmuş, öğlene kadar çalışıp yemek falan yerken TV falan izliyormuş. Daha sonra akşam 7-8 gibi dışarı çıkarmış ve sonra geri gelip gece 2'ye kadar tekrar çalışırmış. Mimarlık okuyan kız kardeşi de Pou'nun kıyafet tasarımlarına yardımcı oluyormuş. Abimize soruyorlar, yeni bir şeyler yapacak mısınız? Paul abimiz hayır diyor. Disney Mickey'i sevdirince Mickey'den vazgeçti mi? Hayır. Onun üzerine durdu ve onunla ilgili çalışmalar yaptı diyerek bitiriyor. Yani adam yıllardır yeni oyun çıkarmak yerine markasının adı olan zakeh.com üzerinden Pou ile ilgili ürünler satıyor ve aynı zamanda ekibini geliştiriyor. Bence çalıştıkları bir proje var ama hadi bakalım. Evet, bu küçük bokun Japon devi Bandai Namco'ya kafa tutmasının ve piyasaya girişinin hikayesi bu. Sen hiç Pou oynadın mı? Yorumlara bekliyorum. Ve bu tarz videoların daha sık gelmesi için lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.